Herkese merhabalar. Ders Çalışma Kampüsü'ne hoş geldiniz. Bugünlük sizinle beraber sosyal bilgiler dersi sınav çalışması yapacağız. Evet, birinci soru. Aşağıdaki şıklardan hangisi Türkiye'nin komşusu değildir? A. Suriye, B. Irak, C. Portekiz. Arkadaşlar bunların arasından doğru cevap Portekiz'dir. Çünkü Portekiz dünyanın bir köşesinde, Türkiye bir köşesindedir. İkinci soru. Türkiye'nin en büyük gölü nedir? A. Tuz Gölü, B. Van Gölü, C. Sapanca Gölü. Arkadaşlar oldu ki Türkiye'nin siyasi haritasına iyice bakarsanız büyük anlarsınız ki tabii ki de Van Gölü'dür. Aşağıdaki şıklardan hangisindeki doğal afet yüzünden yer sarsılır? A. Erozyon, B. Hortum, C. Deprem. Arkadaşlar tabii ki de depremdir. Çünkü deprem yer altında oluşan bir doğal afet türüdür. Hortum ise yüksekte oluşan, dönen, içine her şeyi çekip bir anda fırlatan bir doğal afet türüdür. Dördüncü soru. Aşağıdaki doğal afet türünde su, aşağıdaki hangi doğal afet türünde su olmaz? A. Tsunami, B. Sel, C. Erozyon. Arkadaşlar tsunami genelde sahil köşelerinde suyun köpüklenmesiyle ileri doğru giderek kıyıya yani bayağı güçlü bir su vurmasıdır. Sel ise arkadaşlar bitki çoğunun suyu ememeyip bir anda yükselmesidir. Tabii ki de bunun cevabı erozyondur. İkinci kağıdımıza geçelim. Şöyle. Beşinci soru. Bir doğal afet yaşandığında ülkenin deprem olan yere karşı nasıl olmalıdır? 3 adet örnek yazınız. Yani diyelim ki siz depremzedesiniz. Size nasıl davranılmalıdır? Arkadaşlar ilk önce size yardım edildiği için yardımsever olmak gerekir. Sonra size merhametle davranıldığı için merhametli olmamız gerekir. Ve arkadaşlar onlara iyi davrandığımız için de iyi bir insan, yani iyiliksever bir insan olmamız gerekir. Bir doğal afetten önce tedbir olarak ne yapmayız? Aşağı yazınız. Arkadaşlar doğal afet çantası hazırlanabilir. Çünkü doğal afet çantasında çoğu doğal afete karşı yani çıkabileceğiniz şeyler vardır. El feneri, yemek, su, pil. Yani istediğiniz şeyler vardır. Yani sizin hayatta kalmanızı sağlayacak temel malzemeler. Aşağıdakilerden hangisi tarihi bir mekandır? <clears throat> A. Efes Antik Kenti. B. Kaşıkçı Mücevheri. C. Pazırık Halısı. Arkadaşlar fark ettiyseniz bu iki arkadaşlar cümle bir tarihi nesnedir. Efes Antik Kenti ise bir tarihi mekandır.
Çünkü bunlar küçük iken Efes tarihi antik kenti büyük bir yerdir. Fark ettiyseniz kent diyor burada. Bunlar ise birisi mücevher, birisi de halıdır. 8. Aşağı 5 adet tarihi eser yazınız. 1. Topkapı Sarayı. 2. Galata Kulesi. 3. Kız Kulesi. 4 1 2 3. Sonra ne yazmadık? Ayasofya Camii. Ve Dolmabahçe Sarayı. Ya da Yerebatan Sarnıcı. Bunlardan birisi işte arkadaşlar. Birisi saray, birisi kule, iki tane kule, bir tane cami. Göbekli Tepe hangi ildedir? Evet arkadaşlar, Göbekli Tepe önemli bir yapıdır. A. Ankara, B. Adana, C. Şanlıurfa. Arkadaşlar büyük ihtimal çoğu kişi Adana diyecektir. Fakat Şanlıurfa'dır. Adana'nın çoğu şey ünlü olabilir. Fakat Şanlıurfa'da Göbekli Tepe vardır. 10. soru. Son soru arkadaşlar. Göbekli Tepe dünyanın ilk nesidir? Evet. Göbekli Tepe ünlü bir şeydir. Yani dünyanın ilk ilklerinden birisidir. A. Tarihi yapısı. B. Tarihi nesnesi. C. Tarihi eser. Arkadaşlar tarihi nesneyi ben anlattım. Göbekli Tepe bir nesne değil. Bu yüzden tarihi nesneyi eledik. Tarihi eser olması için biraz daha büyük olması gerekir. Tarihi eseri de eledik. Işıklardan tarihi yapısı çıkar. Ve arkadaşlar bugün de sizinle beraber sosyal bilgileri sınavına çalıştık. Göbekli Tepe'yi öğrendik, tarihi nesneleri öğrendik, depremlere nasıl dikkatli olacağımızı öğrendik. Videoya abone olup like atmayı unutmayın. Yeni videoların gelmesi için yorum atın.